Çok kötü. Her şey çok kötü. Suçlu hissediyorsun. Yapayalnız, öfkeli, kırgın, hatta kızgın. Sıcak yatağın iğne, sofrandaki lokman zehir mi oldu? Nefes alamıyorum diye mi dertleniyor ya da nefes alıyorum diye utanıyor musun? Bu duygular hala hayatta olduğunun, hala yapacak bir şeylerin olduğunun kanıtı. Bu demek oluyor ki senin yapacak bir şeylerin var. Demek ki bir görevin var ki hala bu dünyadasın. Kendi depremini yaşıyor olabilirsin. Hiç beklemediğin bir anda yer yarılsa da içine girsem diye yalvardığın da olur. Güvendiğin o dağların yerinden oynadığı da. Ayağının altındaki yerin kaydığı, duvarların döküldüğü, eşyaların dağıldığı, her şeyin üst üste geldiği, bitsin artık diye yalvardığın da olur. Ne sarsıntı biter, ne olaylar. Üstüne üstüne gelir dünya. Hiç durmadan bütün gücüyle sarsmaya, savurmaya devam eder. Başına yıkılır koca dünya, tozu dumanına karışır. Sonra bir karanlık, bir yalnızlık, bir sessizlik, bir ağırlık. Bedenindeki o ağırlıktan hareket edemezsin, nefesin kesilecek olur. Ne yapacağını bilmediğin bir dinginlikte, ne olduğunu anlamadığın bir boşlukta, korkudan donarsın, soğuktan donduğun gibi. Uyuşur duyguların, düşüncelerin uyuşur. Ellerin, ayakların kurtaracak biri yok mu, sıkıştım derken uyuşur. Ne kadar sürer bilemezsin. Ne kadar kalırsın o dar alanda bilemezsin. Adını sorsalar bilemezsin. Bilememen bile o an hayattasın demektir. Bilememekle farkındasın demektir. İşte o an başlar şefkat. İşte o an anlarsın her nefesinin kıymetini ve hala nefes alıyorsan yapacak bir şeyin olduğunu. İşte o an umudunu yakala. Sarıl hayata. İşte tam da o an sarıl hayata sıkı sıkı. Eğer farkındaysan o anın, o acının içindedir umut. Yapacakların o acının içinde gizlidir. Acıdan geçmemek eksiklik demektir, çiğliktir. Umudu ek o karanlığa, soğuğa, yalnızlığa, hiçliğe. Umudun tohumunu önce kalbine, sonra beynine, toprağın altında karanlıkta direnç gösteren diğer tohumlar gibi, milyonlarca yıldır her yıkımda fışkıran, her mevsim dönüşen yeşillikler gibi.
Görmesen de yolu, o karanlık ormanda rüzgarın sesine kulak ver. Derin vadilerde uluyan kurtlara, nehirlerin şırıltısına, yaşlı dünyanın çok derininde attığı için hemen duyulamayan o ağır ritmine kulak ver. Kendi kalbinin ritmine kulak ver. Fark et bunların hepsini. Bütün bu birlik, tüm kayıplarımızın ruhlarını, onların kıymetli anılarını ve bizdeki hatıralarını saygıyla koruyacaklar, zerafetle saklayacaklar. Ezelden beridir yaptıkları gibi. Ve kalk usulca. Önce düşünceni kaldır ayağa usulca. Duyguların kalkacak. Sonra hareket gelecek usulca. Üstüne yapışmış döküntüleri temizle. Sana ait olmayan tüm o ezberleri temizle. Sonra tozlardan kurtul. Umudunu sula. Hiç yokmuş gibi görünürken bile umudu sula. Devam et yola. Kayıplarımız olacak elbet. Sen bir mucize olarak kal ve devam et. İnsan evladına umut vermeye, cesaret vermeye. Sen göster diğerlerine nasıl mümkün olduğunu. Acıya rağmen, korkunç yalnızlığa rağmen, korkuya rağmen başarabileceklerini göster diğerlerine. Kolay olmayacak ama mucizenin tohumudur umut. Genelden, alışılmıştan, ezberden çıkmaz bu yüzden. Senin bu dar üçgenden çıkman lazım önce. Genellemelerden, ön yargılardan kurtul bir hele. Alışılmışı bırak, rahatsız etse de alışılmadıkları dene. Ezberden kurtul. Düşünerek seçim yap her şeyde ama her şeyde. Beni bile dinleme. Sana verilen aklı kullanmayı öğren öncelikle. Akıl en iyi önlemdir diyen muhteşem liderini takip et böylece. Bir kere kurtuldun mu enkazdan? Daha az kayıp yaşayacak bir dünya kuracaksın. Daha az öfke, daha az suçluluk, daha az suçluluk olan bir hayat. Dönüşen bir dünyayı inşa etmeye başlayacaksın. Daha güçlü, daha başarılı, daha saygı dolu. Bir olmanın, eşit olmanın görkemini göster. Önce kendine, sonra dünyaya. Sen karar verince her neye ihtiyacın varsa gelecek sana, sunacak kendini, merak etme. Hayatta kaldığın, gidenlerin haklarını ve hayatın hakkını verdiğin sürece.